Gündemdekiler programının bu haftaki konuğu HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu oldu. Yapıcıoğlu misyonerlik faaliyetlerinin yaygınlaştığını belirterek uyarılarda bulundu.
Daha az dokunur diye bir hesap yapıp ona göre hareket etmek gerekiyor.
Gündemdekiler programına katılan HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, gençlerimize yönelik türlü türlü tuzaklar kuruluyor diyerek önemli açıklamalarda bulundu.
Van'daki gençlere aslında e, evet genç nüfusun gençlerimize yönelik e, çok türlü türlü tuzaklar kuruluyor. Dün mesela e, bir genç şunu söyledi ki gençlerimizden artık din değiştirenler var. E, evet, ta uzak doğudan, Kore'den misyonerler geliyor. Amerika'nın dolarlarını ceplerine koyarak uluslararası bazı vakıflar tarafından fonlanarak gelip bizim memleketimizde misyonerlik faaliyeti yapıyorlar ve bizim gençlerimizi e, ikna ediyorlar ya da bir anlamda onlara bazı maddi menfaatler e, vaat etmek suretiyle onları e, Hristiyan yapıyorlar. E, Yahudi olmazlar bizim gençlerimiz çünkü Yahudiler kabul etmezler. Yahudi olabilmek için Yahudi anneden doğmak gerekiyor. Ama e, Hristiyan misyonerler çalışıyor. Bu da bizim için bir tehlikedir. Yani elbette bir kişi kendi rızasıyla kendi dinini seçer.
VanGölü T V'de yayınlanan gazeteci Ziya Türk'ün hazırlayıp sunduğu Gündemdekiler programının bu haftaki konuğu HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu oldu.
Bir iradi bir şeydir. Dinde zorla bulunmaz. Fakat bir memlekette, bir İslam ülkesinde siz eğer Müslüman halkın evladını onlardan koparıp
Yapıcıoğlu, ülkemizde özellikle misyonerlik faaliyetlerinin yaygınlaştığını belirterek şu açıklamalarda bulundu.
Hristiyanlaştırırsanız ya da buna göz yumarsanız, siz kendileri çoğalamadığı için, kendileri üreyemediği için, kendi nüfuslarını artıramadıkları için başka yerlerden genç devşirmeye çalışıyorlar. Alıp belki kendi memleketlerine götürüp kendileri için çalıştıracaklar. Bu tehlikeler konusunda da ben gençlerimizi ikaz etmek istiyorum.